Bakın, bakın. Bak ne olacak biliyor musun? İleride, ne kadar ileride ben bilemem. Bilirim de şu an hesaplamakla uğraşamam. Okay? Şimdi böyle hayvan gibi kaydırıyorsun ya. Böyle, böyle. Orada burada yani birçok uygulamada. Kaç tanesi var bilmiyorum. Böyle kaydırıyorsun ya da seçerek açıyorsun falan. Doymuyorsun. Doyuyorsun ama aa bir bakıyorsun sekiz on saat geçmiş. Lan inanılmaz bir süre. Hiçbir şey yapmadın. Gün bitti. Zamanın bitti. Boş zamanın falan. E sonra ne olacak biliyor musun bak? YouTube neden güzel bir yer? Ya da bunun gibi yerler. Çünkü buraya bıraktığın şeyler en dandiği bile oradan çok daha kaliteli. Oradaki her şey geçici. İşte yeni bir dans çıkıyor, yeni bir şarkı çıkıyor. Onunla başka bir müzikle böyle birleştirip trend mirend bir şey yakalıyorlar. Şimdi bir tane Koreli kızla Bruno Mars'ın şarkısına bir sürü video çekiliyor. Milyonlarca beğeni bilmem ne. Boşuna oğlum, hiçbir değeri yok, kıymeti yok. Buranın olayı ne? Kıymetli olması. Buradaki benim yaptığım en boş video oranın alayına yeter. Ben unutulmayacağım. Ama onlar unutulacak. Hatta şöyle yani birazcık takip ederseniz bilmeyenler için söyleyeyim. Sık sık içerik üretmezsen oraya bir şeyi böyle artık içerik tarzın neyse yani onun gündemini falan takip etmezsen unutulursun. Unutulursun yani. Programın kendisi seni yok eder. Öyle yarak kürek bir algoritması var oranın, oraların. Aya. Ama burası öyle değil. Sen buraya bir video atarsın, beş yıl sonra patlayıverir. Oraya at, iki gün üç günde izlendin izlendin izlenmedin sonsuza dek veda et. Neyse, olay aslında uygulama övme de değil. Bomboş böyle geçici şeylerin peşinden koşmak. O yüzden burada kalmak çok iyi yani. Bakma buraya. Burada adam akıllı bin abone oranın milyonlarcasına bedel. Ardı arkası kesilmiyor lan. Bir kaydırıyorsun küçük bir skeç. Bir kaydırıyorsun dans, canlı yayın bilmem ne. Korkunç ya. Yani TikTok'u ilk kez keşfetmiş gibi konuştum sanki ya. Neyse öyle bir bir an gerçekten burada bulunmak çok huzurlu bir şey. Huzurlu. Ya olay aslında ne biliyor musun? Kolay yoldan hemen hızlıca ünlü olmak, başarılı bilmem ne falan. Bu bunun arzusuyla alakalı. Ama ben bugüne kadar hiç hiçbir alanda yani hiçbir şeyde böyle kolayca başarılı olunduğunu görmedim. Abi çok pis patlarsın, çok pis ünlü olursun, çok hızlı bir şekilde. Kolay gelir, inandırıcı gelir ama o bir yanılsama. Bir o kadar hızlı kaybolursun. Okey. Okey.